Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Efe. Yepyeni bir GTA Vice City Definitive Edition videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA Vice City Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son iki tane jüriyi korkutmuştuk. Oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Telefonumuz çalıyor. Hemen bir bakalım.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Washington'daki telefon kulübesine git. Hazır çıkmışken oraya gidelim. Washington'daki telefon kulübesine git diyor. Gidelim.
I'm just gonna keep on running.
Polisin dibinde adam öldürüyorum. Polis de oradan diyor. Oo öldür baba ya, öldür, devam et diyor. Şöyle dönelim abi. <clears throat> Şöyle duralım.
Mr. Teal, your help in eradicating those household dinosaurs was valuable to business.
Mr. Teal, güzel iş başardınız.
I have more work for you with a more hands-on approach.
Seninle daha çok çalışacağız. Yavrum mu sensin lan yavrum?
Your next job is taped under the phone.
Görev telefonun altındaki kağıtta yazıyor. Lanet olsun adamım. Pizzacı çocuğu tüm pizzalarını dağıtmadan gebert. Pizzacı çocuk. Geliyorum lan, bekle. Allah.
Totally sucks.
Şöyle ha. Pizzacı çocuk. Gel lan buraya. Oğlum, gitti de pizza sayıları azalıyor. Ne yapıyor lan bu pizzaları adam pizzaları yere atıyor lan. Nimet lan nimet. Ananı avradını lan.
Total and utter spaz.
Tamam, dönmezse ben bunu yakalarım abi. Dönmezse yakalarım. Gel lan buraya.
Have your eyes clean.
Abi pizzacı çocuğa. Mod ha. Şerefsiz seni. Pizzacıymış. Pizzacıymış. Seni pizzacı gavat seni. Pizzacı gavat seni. Gidelim şu L'den bir görev alalım.
I can't see. What is that car?
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Tamam, Avery'yi bilirsin, partide tanışmıştınız.
Not in person. Howdy. Avery here has a proposition.
Avery'nin sana teklifi var.
<clears throat> Got other things on our mind.
Nedir baba?
I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor.
Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
Tam anlamadım ne yapacağımızı ya.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes.
Rafael Soga diyor, kıyafetini değiştir diyor.
Yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
İşini yaptıktan sonra ofisimde buluşalım.
These pricks anyway. Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Ne aldık? İşçi kıyafeti aldık lan. Allah. Ne oluyor lan bu da? Stand. Ayaklanma çıkartmak için 4 işçi gebert. İşçi gebertince ayaklanma çıkıyormuş. Al koca götlü, koca götlü işçi seni. Seni lanet herif. Hoca! Hoca! Adama bugün adam bakın lan gibisinden bir şeye giriyor, tepkiye giriyor. Ya bugün lan gibisinden.
Go back to your home. Sticks out, boys. Let's crack some commie skulls.
Gelin de kemik kırın lan. He. Lan! Sen kime çatıyorsun? Şimdi şu kamyonu da alalım.
Allah! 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 O patlamadı mı? Şimdi patladı. O kadar da yanına çektim arabaya. O nasıl patlamıyor ben onu anlamadım. Dam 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 dam. O bunlardan para da çıkıyor. Paraları alalım. Telefon çalıyor. Alo.
Is this Mr. Vercetti?
Yeah.
This is Cortez. You were at my party?
Yeah, I remember.
Mr. Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor.
Evet. C açıldı bu arada. Şöyle duralım. 4 demir.
Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
Kentucky ister misin?
A clean thinker.
Teşekkürler.
I like that.
Seni sevdim çocuk.
Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing.
Şimdi bak beni iyi dinle.
It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to deliver some dirt.
Ne yapacağız abi?
And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course.
Ha.
They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers.
Golf kulübüne mi gideceğiz?
Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more
Giriş kimliği kartı dedi.
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
Jackspot mağazasına git ve üstüne başına bir şeyler al. Gene kıyafet alacağız. Allah.
Is this me?
Nice ass, baby.
Güzel kıç bebek. Top musunuz lan? Top musunuz lan? Kim söyledi lan onu? Ha? Onu kim söyledi abi? Birisi güzel kıç bebek dedi ama bana hayırlısı. Neyse. Şurada duralım. Hedef golf oynuyor. Bu son oyun olsun. Silahlarımı oraya bıraktım. Tamam. Şu golf sopasını alayım da çünkü bu golf sopasını o adamı sanırsam götüne sokacağız. Şöyle gidelim. Üç tane adam var. İyi lan, ben bunların hepsini öldürürüm.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Get him! Kill that psycho!
Heh. Ya bu kadar basit miydi lan? Dayı git bak peşimden. Dayı bak git diyorum.
That all you got?
Dayı git bak git. Lan git lan. Oho manyak para çıktı ha bunlardan da. İyi para çıktı ha. İyi güzel kolay bir görev. Şuradan şu canı da alırsam çok güzel olacak ha. Bak şimdi şurada yapacağım şeyi izleyin bakın. Tam. Gerizekalılar. Adam duvara dayıyor abi. Ha, adam olacaksınız oğlum.
Neyse. A'ya bir girelim. A'nın yeni görevi neymiş? Allah! Dur. Ha. Gel limuzin geldi.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
Abi o bu görev mi ya?
No, I was thinking more of your demolition skills.
Of.
Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at.
GTA Vice City tarihinin en zor görevlerinden bir tanesi olan RC helikopter görevi mi?
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick.
Sanırsam o bu görev ha.
Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
Böyle binaya inşaata bomba yerleştirip patlatıyorduk yani. Sanırsam o bu görev.
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Ya çocukluğumuzun geçemediği görev herhalde.
Where can I get more guys like you?
Tofan minibüste yallah. Vallahi o bu görev. Aynen öyle. Abi ya. Çocukken kaç sefer geçememiştim ben bunu. Bakalım şimdi geçebilecek miyiz? Yani acayip uyuz bir görev bu. 7,5 dakikam var diyor. 7,5 dakikada 4 tane bomba yerleştireceğiz abi. Her katta bir tane bomba yerleştirme yeri vardır. Şu ha tamam ilk bombayı aldık ha. Ve süremiz de başladı.
What the f...
Adam küfür ediyor bize. Allah. Tamam, ilk bombayı yerleştirdik. Kaldı 3 tane.
I used to charge for that.
Oğlum adamlar ta buraya geldi ya. Lan ben arabanın içindeyim. Ben öldürün kurtulun oğlum. Çıbanın başı benim ya. Allah Allah. Adamlara bak abi.
What was that?
Oha. Abi saçmalığa bak ya. Oyuncakla adam öldürüyoruz ya. Ya şu oyuncak helikopterle adam öldürüyoruz. Yani böyle bir saçmalık var mı ya? Oyuncağın pervanesi adam öldürüyor abi.
Move that, please.
Dayı arabanın içindeyim ben dayı. Üçü de gelmiş yanıma. Şöyle.
Damn, I gotta lay off the pills.
Abi oyuncakla adam öldürdük ya. Kaldı bir bomba. Şöyle. Adamlar üstümden düşüyor. Lan defolun gidin lan. Helikopteri patlatacaklar. Şuradan şu bombayı da aldık mı? Heh. Lan arkadaş ya.
Evet, en üst kata geldik. Evet arkadaşlar, çocukluğumuzun intikamı için. Oh be. Ne patladı be bina. Dam dırdım dam, dırdım dam. İyi para verdi ha. O motor ben alacağım ya, dur. O motor ben bir alayım. Kaç dakikamız olmuş arkadaşlar? Ama bir bakalım da ona göre buradan devam edelim. O 20 dakika olmuş. Konağa şeye gidelim de. Otele gidelim de bir oyunu kaydedelim de videoyu bitirelim ya. 20 dakika olmuş. Ya farkında olmadan 30 dakika 40 dakika oynuyoruz. Yani sıkıntı oluyor ya. Şu motorda bir insan gibi sürebilsem da aha şunu da alacağım, bir dakika dur. Artist kıyafeti ha. Tamam, takımı da çektim. Tamamdır. Şurada oyunu kaydedelim. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız devamı gelecek. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.